Ee, evet arkadaşlar, biz
Evet arkadaşlar,
bun, bunların hepsini bitirdik. Bir tanesi artık kaldı sanki.
Evet.
Ama kalmadı. Belki de.
Hayır. Evet.
Neyse bakalım da. Ee, bakın biliyorsunuz mu bunlar, bunlar nasıl yaptı?
Şimdi
Bunlar göstersin.
tamam. Böyle yapıyoruz.
Ee, biz aslında bunu ortam ortasına kadar kesiyoruz. Ancak e, biraz buraya kadar kestik yanlışlıkla. Siz ortasına kadar kesirseniz sonra da
Bunu böyle yapıyoruz. Artık kalan yeri kesiyoruz.
sonra da
Sonra ise bantlıyoruz.
onun üst, üstünü de içini de bantlıyoruz.
İçinde bantlıyoruz. Kopmasın diye.
Evet. Ee, sonra da arkadaşlar bakın bunlardan göstermiştik size. Aynı renkte yapıyoruz böyle.
Sonra ise böyle yapıştırıyoruz. Götürüyoruz. Böyle yapıp sıkıştırıyoruz. Yani bantlıyoruz.
Yani bantlıyoruz. Bakın bunları götürüyoruz. Bu deliklerden göster nasıl getiriyoruz.
Ama sadece ama sadece iki tane yapıyoruz. Böyle. Ama ben böyle gösteriyorum. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra ise bantlıyoruz.
Evet, e, şimdi biz birini yapmışız. E, ancak bunu yapmayacağız. E,
Sonra bunu böyle yapıştıracağız bantla.
e, sonra da artık bitecek. Bunu böyle basacağız. Oradan çıkacak falan filan. Evet, şimdi biz onu bitirelim. Sonra da bunlar hepsini yapalım.
Hepsini yapalım.
Ee, önceki video.
Evet.
Arkadaşlar birini bitirdik. Ee, ne şimdi çek. Ee, burası biraz büyük oldu ama neyse bakın. Böyle basıyorsunuz. Böyle oluyor. Aslında öğreneceksiniz. Bakın e, öncelikle it oluyor ve eziliyor. Ancak sonra çabuk çabuk böyle yapsanız olacak artık.
Evet.
Evet. Arkadaşlar şimdi hepsini bitirip videonu atacağız biz. Evet arkadaşlar hepsini bitirdik. Bakın. Hepsi. Evet, çoksu ikilik olmuş böyle.
Üç tanesi. Biri üç tanelik, biri dört tanelik. Üç tane de iki tanelik.
Görüyor musunuz? Ee,
Siz
eğer başka tür popit düzeltmemizi istiyorsanız ee, yorum yok. Ee, iki yüz like gelsin. Eğer istemiyorsanız bilmiyorum. Bence istiyorsunuz. İstemiyorsanız da yine de like atın. Ancak üç yüz like. Ve abone de olursunuz lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar.
hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.